Merhaba sevgili yaylar, yükselen burcu, ay burcu yay olan arkadaşlarım. Ocak ayı 2019 yılı genel tarot açılımınıza hoş geldiniz. Hadi hemen başlayalım yorumlamaya. Şimdi bakalım yayların şu anki durumu nedir? Arkadaşlar, belki bu değişimi, bu enerji içinizde hali hazırda hissediyor olabilirsiniz. Aralığın özellikle son ayları itibariyle hissetmeye başlamış olabilirsiniz. Ama yaylarda böyle sanki yapabilirliklerinin, kendi içsel güçlerinin arttığı, içlerinde bunu hissettikleri bir dönem arkadaşlar. Aslında çok verimli bir dönemde görünüyorsunuz. Şimdi burada Merkür'ün etkisiyle iletişimsel güçlerinizin arttığı, çekiciliğinizin arttığı, yapabilirliklerinizin arttığı, bununla birlikte dış dünya tarafından da daha sempatik göründüğünüz, hatta böyle belki de insanları büyülediğiniz bir döneminizdesiniz. Çok daha başarılı hissediyorsunuz kendinizi. Başarılı olabilecekmiş gibi hissediyorsunuz. Bir nevi kaba tabirle aslında böyle bir gaza gelme de söz konusu. Hani yapabilirim, başarabilirim, kendinizin farkına varmak biraz da. Dolayısıyla aslında çok verimli bir döneminizdesiniz arkadaşlar. Bakalım aklınızı meşgul eden şeylere. Şimdi aklınızı yeni başarılar meşgul ediyor arkadaşlar. Kimisi finansal anlamda özellikle başarılı olmak istiyor sevgili yaylar iş yaşamlarında, öğrenim hayatlarında, özellikle ilişkide ama uzun ilişkilerde daha böyle kök salabilecekleri, evliliklerinde, belki ilişkiyi bir sonraki adıma taşıma gibi böyle ama köklü değişimler, yani kök salabilecekleri uzun vadeli planlar yapıyor yaylar. Hedeflerini uzun vadede koymuşlar. Uzun bir maraton gibi görünüyor ama içlerinde işte yanında da gelen büyücü kartıyla birlikte bunları yapabilme gücünü hissediyorlar. Ve kafanızı kurcalayan şey de bu hedefleriniz aslında. Hedeflerinize yoğunlaşmışsınız. Şimdi bakalım gelecek olan değişim etkileri neler hayatınıza Ocak ayında. Şimdi arkadaşlar burada gerçekten finansal anlamda özellikle güçleneceğiniz, kendinizi finansal anlamda güçlendikçe de daha özgür hissedeceğiniz, kısıtlamaların kalktığını göreceğiniz bir ay Ocak ayı. Belirli başlangıçlar yaptığınız ve bu başlangıçlarla birlikte kendinizi daha böyle özgüvenli hissettiğiniz bir dönem. Belki biraz da dokunulmaz hissettiğiniz bir dönem Ocak ayı. Bu değişimleri yaşayacaksınız Ocak ayında.
Aynı zamanda bize ne getiriyor? Biraz da çift kısmet getiriyor. Aslında bir işe elinizi attığınızda o işten böyle başka bir kısmetin daha çıktığını, başka belki bir para kaynağının daha çıktığını görüyorsunuz. Öğrenim hayatı devam eden için, devam eden yaylarımız için de yine aynı şekilde bir noktaya odaklandıklarında, bir konuda başarı sağlamaya çalıştıklarında aslında kafalarında farklı planlar da gelişiyor sevgili yayların. Ne olabilir bu farklı planlar? İşte belki başka bir üniversiteye daha gitme, belki yurt dışına gitme, belki kendi öğrenimleriyle alakalı destekleyici eğitimler alma gibi. İşte aslında bir yola girdiğinizde ikincisinin de beraberinde getiren bir durum söz konusu ama ne olursa olsun sizin aslında birazcık finansal kaynaklarınız çoğaldıkça, güçlendikçe elinize attığınız şeyleri böyle altına çevirdiğinizde dokunulmaz gibi hissediyorsunuz kendinizi. Yani daha böyle sizi bu bireyselleştiriyor. Bir birey olarak yapabilirlikleriniz arttıkça aslında özgürleşiyorsunuz ve yaylar için özgürlük çok önemli. İşte bu özgürlüğü yakalayabileceğiniz bir ay. Bununla alakalı değişimler yaşayacaksınız. Şimdi bu anlamda finans kaynakları arttıkça evini taşıyan, evini değiştiren yaylarımız olabilir. İlişkisinde değişikliğe giden, değişiklik derken eski ilişkiyi bırakıp yeni ilişkiden bahsetmiyorum burada. Belki aynı eve taşınma, belki ilişkiyle alakalı temellerini daha sağlam oturtabilecek yatırımlarda bulunma gibi, yani ilişkiyi biraz finansal anlamda destekleme de söz konusu olabilir. Şimdi bakalım neden böyle oldu? Neden böyle olmuş? Çünkü yayların kısıtlı bir dönemi olmuş arkadaşlar. Özellikle finansal anlamda kısıtlandığınız bir dönem oluşmuş. Öğrenim hayatı devam edenler için zamanında öğrenim hayatlarında sekteye uğramış olabilirler. Bazı derslerinde başarısız olmuş olabilirler. İşte şimdi bunun geri dönüşleri o şeylerin, yayların daha güzel olmuş. Bunun hırsıyla geri dönmüşler. Finansal açıdan kaynak bulmakta zorlanan, desteklenemeyen, kıtlık dönemi arkadaşlar, para beşlisi geldiğinde bu dönem kartı. Yani bir dönemi simgeliyor aslında. Böyle geçmiş bir dönemi simgeliyor. Şimdi duygusal açıdan kıtlık dönemi olabilir, finansal açıdan kıtlık dönemi olabilir ki finansal açıdan olması daha muhtemel. Bir kıtlık dönemi yaşandığı için şu anda bu dönüşüm ve bu arzu var. Finansal açıdan ben özgür olmalıyım diyor yaylar. Ocak ayının mottosu bu yani.
Şimdi gelelim Ocak ayında olacak başlangıçlara. Değnek altılısını görünce mutlu oluyorum. Çünkü bu bir zafer kartı arkadaşlar. Bu bir başarı kartı. Ocak ayında başarılı oluyorsunuz. Ocak ayında elinizi neye attıysanız az önce söyledim, altına çeviriyorsunuz. Hırslısınız. Uzun vadeli planlar yapıyorsunuz ve bu planlarınızın başarıyla sonuçlanacağını söylüyor kartımız. Bu başarı kartı. Bu güzel bir kart. Başarı, zafer, ödüllendirilme. Yani yaptıklarınızın da bir nevi aslında ödüllendirilmesi de aynı zamanda. Bu ilişkide başarılı bir noktaya ulaşmak olabilir, öğrenim hayatında olabilir, iş hayatında olabilir ama burada bu zafer kartı arkadaşlar. Bizim başarılı olduğumuzu müjdeleyen bir kart. Yani güzel. Şimdi bakalım arkadaşlar yapmanız gereken duruma. Aşıklar kartı aynı zamanda İkizler Burcu'nun temsilcisi biliyorsunuz. Aynı zamanda da karar aşaması, bir karar vermemiz gerektiğini söyleyen bir kart kendisi. O ikizlerin hani o kararsızlığı var ya, işte çok güzel denk geliyor kartla. Kararsız olma, karar ver diyor. Şimdi burada evet ya da hayır diyoruz. Neden diyoruz? Acaba bazı yaylarımız evlilik teklifi mi alıyor Ocak ayında? Buna mı evet hayır diyorsunuz? Ya da siz mi evlilik teklif ediyorsunuz erkek izleyenler için? Ya da size bir teklif mi geliyor? Ne olabilir bu? Yine bu uzun vadeli planlarınızı gerçekleştirebilmeniz için önünüze fırsatlar zaten çıkacak. Bu etkiler var arkadaşlar. Tamam mı? Yaylara etki eden enerjiler bunlar. Sizin sadece yapmanız gereken şey karar vermek. Evet ya da hayır. Tamam ya da devam. Bu çok siyah beyaz bir kart aslında. Gri alanda durdurmaz bizi, izin vermez. Der ki karar ver. İşte yapmanız gereken de karar vermek. Şimdi bakalım. Peki bunu yaparsanız ne olacak? Para onlusu. Çok güzel. Şimdi burada ne görüyoruz? Artık maddesel anlamda özellikle tamamlanma görüyoruz. Onlular zaten ne? Tamamlanma artık değil mi? Bir şeyin sonu, sonuna gelindiğini gösteriyor. Finansal anlamda, parasal anlamda bir tamamlanma, huzur, o paranın getirdiği, finans kaynaklarının getirdiği bir güven ortamı. Tamam mı? Topraklar çünkü burada tılsımlar ne yapıyor zaten? Güven getiriyor. Parasal kaynakları getirdiği için maddesel kaynak. Çünkü bunlar dokunabildiğimiz, görebildiğimiz kaynaklar arkadaşlar. Daha duygusal değerlerden ziyade daha elle tutulur, gözle görülür değerlerden bahsediyoruz burada. Bununla birlikte ne olabilir? Ev almak isteyenlerin eğer diyor ki karar verirsen, karar vereceksin sadece. Karar verirsen ev mi almak istiyorsun? Ev al. Arsa mı almak istiyorsun? Arsa al. Bir yatırım mı yapmak istiyorsun? Yatırım yap.
Neyse o. Evlenmek mi istiyorsun? Evlen ama karar ver sadece. Karar ver olsun. Bu kadar yani. Bununla birlikte arkadaşlar bu kartın küçük de bir hatırlatması var. Ne diyor? O çok fazla güven ortamı oluştuğunda, şimdi burada bir tamamlanmışlık var ya, tamamlanıyor her şey. İşte zamanında bizi heyecanlandıran, bazen o yokluk döneminde o hırslandıran duygularımız var ya o kısıtlılık dönemlerimizde. Onu sakın atlama diyor ama. Çünkü o seni tetikleyen, o senin çıkış noktan. O çok konfor noktasına gelince de kendini böyle rahatlamış hissetme. Hep o küçük hırsın içinde olsun diyor. Küçük bir uyarı verir böyle. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Şimdi sonuç kartımıza gelelim. Kılıç Prensi. Şimdi burada yine hava gruplarından İkizler, Terazi veya da Kova burcu bir kişiden bahsedebiliriz. Yani ne, eğer dedim ya evlilik teklifimi alıyorsunuz acaba? Evet, böyle bir kişiden gelebileceğini söylüyor olabilir sonuç kartında bize. Başka ne diyor arkadaşlar? Eğer bir ortaklık yapan, bir ortaklık teklifi alan bir yaysanız, yani ortaklık teklifi alacaksınız, işte bu kişiden çıkabileceğini söylüyor size bu teklifin. Bununla birlikte de bize ne söylüyor Kılıç Prensi arkadaşlar? Biraz kararlarımız konusunda adaptasyon yeteneğimizin de aynı zamanda artacağını söylüyor. Zaten bunu büyücü kartıyla görüyoruz burada, değil mi, Merkür'le? Bir de burada yeniden hava grubumuz var. Aşıklar kartımızı da alalım. Karar verdik burada da. Şimdi burada yapabilirliklerimizin arttığını gördük. Merkür'le zekamız keskinleşiyor. İletişim yeteneklerimiz artıyor. Belki yarar sağlayabileceğimiz kaynakların da artışı olabilir iletişimsel anlamda. Güzel. Destekleniyoruz. Karar veriyoruz sadece ve adaptasyon sağlıyoruz arkadaşlar değişen durumlara, içine girdiğimiz olaylara, hırslandığımız, gitmek istediğimiz, sıçramak istediğimiz noktada adaptasyon sağlıyoruz oraya ve birazcık aslında hızlı hareket etme, hızlı düşünme de söz konusu. Ve bize ne getiriyor? Ocak ayında başarı ve zaferi getiriyor. Kestiğim kart neydi? Kestiğim kart güç kartı. Aslan Burcu'nun kartı aynı zamanda güç kartımız. Şimdi burada ne diyor? İçindeki kötü sesi sustur, kötü ikizini sustur diyor bize. Herkesin içinde kötü bir ikizi var. Ne diyor o bize? Bir şeyi kafaya taktığımızda, hayaller kurduğumuzda, amaç edindiğimizde o bize diyor ki yapamazsın. Başarısız olacaksın. Daha önce de denemiştin, olmamıştı. Ya aksilik çıkarsa?
Kafanda kurdun, umutlandın, ya olmazsa diye böyle bizi kemiriyor içten içe. Güç kartı da diyor ki senin güçlenmen için gereken şey o sesi susturmak. O sesin sana bir faydası yok. O sesi susturduğun anda kendi kendini geriye çeken o sesi susturduğunda güçleniyorsun. Kendi gücün açığa çıkıyor. Hepimizin içinde var bu arkadaşlar. Böyle yin yang gibi düşünün onu. Böyle o bir taraftan birisi diyor ki yapabilirsin, hadi başarabilirsin, hedef koydun, peşinden git, alacaksın diyor. O küçük ses de diyor ki yok yapamazsın. Mesela işte burada dedik ya evlilik teklifi ya da bir ilişkiye davet, yeni bir ilişki başlangıcı olabilir. İşte bununla alakalı bak eski ilişkilerinde üzülmüştün, yine üzüleceksin. Susturuyoruz o sesleri. Kartın tavsiyesi Ocak ayında budur yani. O sesi susturuyoruz ve de başarıya ulaşıyoruz. Evet ya da hayır diyoruz. Bakalım atladığımız bir nokta var mı burada? Merkür etkisi. Ay yanında toprak çok güzel. Çok güzel. Şunu da bir hemen bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi burada Merkür etkisini görüyoruz. Merkür hemen hızlı, hızlı düşündürüyor bizi, hızlı hareket ettiriyor. Güzel iletişimimiz hızlı oluyor, akıyor. Yanına gelen toprak elementiyle birlikte bunu dağıtmıyor, toparlıyor. Bu iletişimi toparlıyor. Eğer burada hangi konuda çıkış yakalıyorsak içsel olarak, hangi konuda yapabilirliğimiz varsa, kendimizi güçlü hissediyorsak, toprak, yanına gelen toprakla hele ki para asıyla birlikte bize diyor ki sağlam bu düşüncen, devam et, olacak, biz orada kök salacağız, biz onu büyüteceğiz diyor. Hiç sıkıntı yok, devam edebilirsiniz. İstediğiniz arzularınız neyse başarıya ulaşacağını söylüyor. O kısıtlı dönemden çıktığınız için o ses, o kısıtlı dönemden çıkmadan kalma o sesler bunlar, tamam mı? Yine böyle olacak. Bak kısıtlıydım bir ara. Finansal kaynakların yoktu. Ne bileyim kötü ilişkiydi. Duygusuz bir dönem yaşadın. Duygular olmadan bir dönem yaşadın. İşte bu geçmişten gelen ses. Onu susturuyoruz. Geçmişe odaklanmıyoruz arkadaşlar, sevgili yaylar. Çünkü bakın büyücü kartı, büyük arkanadan birinci kartı. Artık yeni başlangıçlar, yapabilirliklerimizin arttığı, daha güçlü olduğumuz, en kaba tabiriyle gaza geldiğimiz bir dönem ve bunu çok güzel kullanacaksınız sevgili yaylar. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Umarım mesajlar yerlerine ulaşmıştır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.